Çığlık, 1996 yılında Wes Craven tarafından yönetilen ve Kevin Williamson tarafından senaryosu yazılan bir korku filmidir. Wes Craven, Elm Sokağı filmlerinin de yaratıcısıdır. Çığlığın hikayesi, gerçek bir seri katilden esinlenerek yaratılmıştır ve korku filmleri türünün klişelerini hem eleştirir hem de kullanır.
Alo?
Alo?
Evet. Ne, kimsin sen?
Sen kendi adını söyle, ben de kendi adımı söyleyeyim.
<laughs> Ne, hiç sanmıyorum.
Bir sevgilin var mı?
Hayır.
Daha bana adını da söylemedin.
Adımı neden öğrenmek istiyorsun?
Çünkü kime baktığımı bilmek istiyorum.
Sen ne dedin?
Film, Woodsboro adlı küçük bir kasabada yaşayan gençleri hedef alan maskeli bir katilin işlediği cinayetleri anlatıyor. Katil, kurbanlarını telefonla arayarak korku filmleri hakkında sorular sorar ve yanlış cevap verenleri öldürür.
Tatum, arabaya atla ve...
Merhaba Sydney.
Katilin asıl amacı ise, annesi bir yıl önce tecavüz edilip öldürülen Sidney Prescott adlı lise öğrencisidir. Sidney ve arkadaşları, hayatta kalmak için korku filmlerinin kurallarını takip etmeye çalışırken, katilin kimliğini de ortaya çıkarmaya çalışırlar.
Ve insanın bir korku filminde başarılı bir şekilde hayatta kalabilmesi için uyması gereken belirli kurallar vardır. Örneğin birinci kural, asla seks yapamazsın. Bu yasaktır. Kesinlikle yasaktır.
Ben kesin ölürdüm.
Seks eşittir ölüm. Tamam mı? İkinci kural. İçki içemezsin ya da uyuşturucu kullanamazsın. Hayır, günah faktörü. Bu günahtır. Birinci kuralın bir uzantısı. Ve 3 numara. Asla ama asla hiçbir koşul altında hemen döneceğim demeyeceksiniz.
Ben bira almaya gidiyorum, ister misin?
Evet, elbette.
Hemen döneceğim.
Filmin oyuncu kadrosu ise oldukça başarılıdır. Sidney Prescott rolünde Neve Campbell, gazeteci Gale Weathers rolünde Courteney Cox, şerif yardımcısı Dewey Riley rolünde David Arquette, Sidney'in erkek arkadaşı Bill Loomis rolünde Skeet Ulrich, Sidney'in en yakın arkadaşı Tatum Riley rolünde Rose McGowan, Tatum'un erkek arkadaşı Stu Macher rolünde Matthew Lillard ve korku filmi uzmanı Randy Meeks rolünde Jamie Kennedy filmde yer alan isimlerdir. Ayrıca filmde ilk kurban olarak görünen Casey Baker rolünde Drew Barrymore da kısa süreliğine de olsa filmde boy göstermiştir. Çığlık, korku filmleri türünü hem saygı duyarak hem de alay ederek yeniden canlandırmıştır. Filmde sık sık diğer korku filmlerine göndermeler yapılır ve korku filmlerinin kuralları açıklanır. Bu sayede film hem korkutucu hem de eğlenceli bir atmosfer yaratmıştır. Film katilin kimliğini sonuna kadar gizli tutmayı başarmıştır. Filmde herkes şüpheli veya kurban olabilir ve izleyici de katilin kim olduğunu tahmin etmeye çalışır. Filmdeki sürprizler ve ters köşeler izleyiciyi şaşırtmıştır. Film oyunculuk performanslarıyla da övgü toplamıştır. Özellikle Neve Campbell'ın Sidney Prescott rolündeki başarısı dikkat çekmiştir. Campbell, Sidney'i hem güçlü hem de kırılgan bir karakter olarak canlandırmıştır. Ayrıca Courteney Cox'un Gale Weathers rolündeki sert ve hırslı tavırları da beğenilmiştir. Film, bazı sahnelerde gerçekçilikten uzaklaşabilir. Örneğin filmdeki katil, birçok yaralanmaya rağmen hala ayakta kalabilmekte ve kurbanlarını kovalayabilmektedir. Çığlık, bazen kendi türünün klişelerine fazla bağımlı kalabilir veya gerçekçilikten uzaklaşabilir ancak bunlar filmi izlemeyi engelleyecek kadar büyük hatalar değildir. Korku filmleri severler için kaçırılmaması gereken bir klasiktir. Mart 2023'te gösterime giren son film ile 6 filme ulaşan Çığlık serisi devam ediyor. Ayrıca 3 sezonluk Çığlık dizisi de meraklılarının ilgisini çekmişti. Henüz Çığlık'ı izlemediyseniz, izleyip izlememeye karar vermek için iki soruya cevap vermeniz gerekiyor. 1. Kanlı cinayet sahnelerini izleyebilir misiniz? 2. Filmlerde katilin kim olduğunu çok merak eder misiniz? Bunlara cevabınız evet ise, filmi mutlaka izleyin. Benzer içeriklerin devamı gelecek. Videoyu beğenip paylaşarak destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.